Kızılağaç Mahalle Muhtarı olarak gerçekten de bu su faturaları düşündürücü. Şimdi daha önce 10 lira, 20 lira, 30 lira gelen aylık şu ayda gelmiş mesela 200 lira gelsin. Ama şu anda 200 lira gelen bir fatura 1-200, 1,5 lira gelmesi düşündürücü. Ve bütün yetkililere diyorum, bu sorun 7'den 70'e herkesin bir sorunu. İnşallah bunu bir evvel yetkililer duyar, duyarlı kalırlar. Kızılağaç'ın halkını gördünüz. Bak 7'den 70'e hep burada. İnsanlar bu sudan gerçekten de aciz. Zaten burada otelde çalışıyor. Otelde aldığı 3,5 lira aylık. İki kişi çalışsa 7 lira. Bu ev kirası var 1,5. Ceyran var bilmem 500 lira diyelim ortalama. 1 lira gelsin. Ama 1,5 lirada suya geldi mi 2,5-3 lira zaten gidiyor. Ne alsın ne versin. Yalnız bunda bir enteresan var. Ben çiftçiyim. Bir boru 20 kilometrede yeni aldığınız borunun içinden su gide gide hava basıncı oluşacak. Onun ucunu açtığında musluk o hava basıncı küpü bu saate yansıyacak. Ulualan'da oldu. 15 kilometrede bizden 15 gün önce yazılmadan bu sular su patladı. 1,5 gün bizim mahallemiz susuz kaldı. Oteller hidrojenliydi. Ben orada bizzat gördüm. Deniz gibi su var. İnanın bu faturalar var ya, hava. Orada deniz gibi su. Bu su Kızılağaç'tan geri dönen ana borunun boşalması. Bu boru doluncaya kadar muhtar senin bu musluklara, bu saatlara imkanı para yazacak dedi. Böyle olur mu? Olur dedi su tesisatçısı. 20 tane su tesisatçıları inceledim. Baktım, hepsi aynı kanaata var. Çünkü farkındaysanız havayı üfüreceğim, saat dönecek. İyi dinle.
Döner ki havadan. Tabii döner, evet.
Tonaj 15 kilometre. Kızılağaç, Manavgat'ı diyelim 8 kilometre. 8 kilometre o boru büyük boru. O borunun oradan su basıncı vere vere boşluk dolması için ben Kızılağaç vatandaşlar bu suyu kullandığına inanamıyorum. Benim musluklarım kapalıydı. Benim gelen 29 lira geldi. Aşağıdaki kişilerin suyu 25 lira. 25 lira bak. Önce 15 lira gelen su 25 lira, 50 liraya geçmez. Ama bu bölgelerde yangının ise Poyraz'ın yönünü değiştirdiği gibi buraya gelen su 1 milyar lira geldi. İşte hava sattılar.
Bak saat dönüyor.
Bu saati arıza da yaptırır. Çünkü kilometresi yok fırtına.
Daha Eren'in saati
Hiç avattan boru indiğinde ya en güçlü ağacı yıkar ya. 100 değil, 1000 değil, 1000 kilometre olsa burada taş üstüne taş koymaz. Yetkililere diyorum. Bütün ben 20 tane su tesisatçılarından bunu öğrendim bak. Böyle yazar. Ama geriye öğrenmezsin. Onun şeyi var, manları geriye.
Senin saatini de göster.
Bu çıkmıştır.
Çekime, seninki de boşa dönüyor.
Ok yolundan havayı satmışlar. Bu saati Sayın İlbey'ime veriyorum. 1 milyar lira. Abi, 1 milyar lira ne yaparsa yapsın.
Hanım getirsin göster.
Attı. Al.
Boşa dönüyor adamın saati.
Bu saat bizi bu kadar yapar.
12 boş dönüyor.
Çok bir şey söylemeye gerek yok.
Muhalefetlere diyorum.
Bir dönem önceki ödediğim fatura,
Siyaset
ödeyemediğim fatura 107 TL. 107 TL. O hariç gelen bir dönem sonra 1298 lira. Başka bir şey demeye gerek var mı? Herhalde yüreğimizi yakan yangın helikopterleri geçerken bizim abonelerimizden aldı bu suyu.
50 lira 100 lira olan yok.
409 lira.
50'lik yüzlük yok. Hepsi 1000 lira.
1500 lira.
1500 lira.
1500 lira.
816.
En azı 500 lira.
1500 lira. Bir evde 700 350 o civarda geliyordu.
O yangın döneminde zaten 2 gün su vardı, 3 gün yoktu.
Buyurun. Buyurun.
60-65 lira fatura geliyordu bana. Şu an gelen 409 lira. Açıyorum, kullanmışsınızdır beyefendi diyorlar. Alay ediyorlar. Gelin kontrol edin diyorum.
300.
60-70 gelen fatura, şu an iki fatura 1,5 milyar.
Niye 308 lira?
1,5 milyar abi.
Evet, 1 milyar 476. Oha! Allah'ım! Lokantaya 2538, eve de 1 milyar 476. Oha! 1,5 milyardı. Ay! Çok fazla. Çok, çok fazla. Eski fatura kaç geliyordu? Eski 300. 200 300. Çok fazla.
Çocuk bak elden vallahi borç aldı ödedi bu parayı.
Çok fazla.
Dün ödedi.
Ay çok fazla.
İşte 1 milyar 300 mü 350 mi bak.
Çok fazla. Bu 50-60 lira gelen faturalar.
Önce kaç para geliyordu?
En fazla 250.
Bir bebek.
Gelen faturaya bak 816 milyon.
Yani
Kiracıyım. 2 aylık kira parası geldi.
24 o bebeği yıkasa o kadar yine gelmez.
Ben kiracı değilken bana da geliyor.
Her gün çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çalışsa bu kadar gelmez.
Evet.
600 lira da bana geliyor.
30 lira geliyordu, 600 lira da bize geliyor.
İşte.
Biz de 3 kişiyiz evde.
300'ün altında yok.
Direkt.
Tamam, ben Nazmiye Gülay Doğan. Bu zamana kadar hep 200-300 civarında geliyordu. Bazen 50 gelirdi, bazen 100 gelirdi. Çok fazla geldiği zaman 250 lirayı falan buluyordu. İşte ondan sonra bu ay baktık 1010 lira fatura geldi. Yani hiç böyle beklemiyorduk. Hani şaşırdık, şok olduk. Evdeki herkes hani sanki ne diyeyim hani yangını bizim musluğa bağlamışlar da yangını biz söndürmüşüz gibi oldu. Hani sinirleneceğiz ama sinirlenemiyoruz, gülüyoruz yani. Sadece başka hiçbir şey yapmak gelmiyor elimizden. Hani 1010 liraya ödeyemeyiz yani. Bunu ödemezsek diğer ay gelecek, diğer ay üst üste binecek, o üst üste gelecek, o üst üste gelecek. Biz de böyle kalacağız ancak elimizden gülmek geliyor. Yapacak başka bir şeyimiz yok yani.